Çağatay Türkçesinin gramerine ve sözcük tahliline bakacağız. Sözcük tahlilini i butonuna ekleyeceğim. Yukarıdan izleyebilirsiniz. Belirtme hali eki n şeklinde. Yönelme hali eki k, g, n, nazal n, bakın dikkat edin. Ve a şeklinde görülmekte. Bu arada bunun böyle ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Şu şekilde tutayım. Bulunma hali eki da ve ta şeklinde karşımıza çıkar. Ayrılma hali eki dın, tın şeklinde. Vasıta hal eki n şeklinde. Bakın dikkat edin. Vasıta hal eki nazal n'li değildir. Normal n şeklinde. Eşitlik hal eki ça şeklinde karşımıza çıkar. İlke hal eki ın, nın, n yaygın şekilde kullanılır. Yön gösterme hal eki garu ya da ra şeklinde. Bize en çok soru gelecek zaman eki ya da şimdiki zaman ekinden daha çok gelir. Gelecek zaman eki gay, ga, gu durur şeklinde de karşımıza çıkıyor. Mesela gay'ı gördüğümüz zaman gay e, hangi dönemde olmaz? Göktürkçe döneminde olmaz ve eski Anadolu Türkçesinde olmaz. Çünkü eski Anadolu Türkçesinde gelecek zaman eki ısar şeklinde karşımıza çıkıyordu. Yine Göktürkçe'de de bu ek yoktu. Görülen geçmiş zaman eki t ve d şeklinde, örülen geçmiş zaman eki mış, ıpturur şeklinde de karşımıza çıkar. Bakın e, şeyle karıştırmayın. Gelecek zaman eki gu turur. Öğrenilen geçmiş zaman eki ıpturur şeklinde. Şimdiki zaman ekine bakarsanız durur ve turur şeklinde karşımıza çıkar. E turur ya da e turur şeklinde. D'li ve T'li şeklinde görmekteyiz. Geniş zaman eki yine geniş zaman eki çok güzel bir ek bence. R şeklinde bütün dönemlerde aynı şekilde çıkar. Emir kipine baktığımız zaman teklik ve çokluk eklerini koydum buraya. Bakabilirsiniz. Şart eki yine sağ, gereklilik eki kergek şeklinde. İstek kipi de yani cümleye göre ortaya çıkar ve A şeklinde görülebilir. Bu şekilde ben i butonuna da o şeyi ekleyeceğim. Orayı da mutlaka izleyin. Bunlar aklınıza kalır. Bunlar can kurtarır bence. Böyle alın ekran kaydını. Yani bunu çalışın.